Matematiğim sıfır ve temel matematik almak istiyorum diyorsanız, matematiği anlıyorum fakat elime test kitabı alıp çözemiyorum diyorsanız, tabir caizse artı ile eksinin çarpımını, toplamını bilmiyorum diyorsanız, dört işlem yapamıyorum, pratiğim yok diyorsanız bu program tam size göre. Matematik temel zayıflığı ya da yaygın kullanılan adı ile temel eksikliği bir öğrencinin iyi okullarda okuyamamasının önündeki en büyük engeldir. Temel eksikliği genellikle üçüncü ve dördüncü sınıftan itibaren başlar ve genellikle yıllar boyu daha da derinleşerek öğrencimizin matematik derslerini anlayamaz ve dahi dinleyemez hale gelmesine sebep olur. Öğrencimiz ister devlet okulunda, ister özel okulda, isterse en özel kurslarda okuyor olsun, ilkokuldan kalma eksik bilgileri tamamlamadıkça öğretmenin anlattığı konuları anlayamaz, anlasa bile işlemleri yapıp soruları çözemez. Düşünsenize, toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işlemlerinde eksiklikleriniz var ve çarpım tablosunun bazı yerlerini bilmiyorsunuz. Bu halde nasıl masa başında oturup matematik çalışacaksınız? Problem çözme isteğiniz ve sorularla boğuşma, mücadele etme isteğiniz gelir mi? Matematik sorularını yanlış çözdüğünüz halde matematiği çalışmaktan zevk alabilir misiniz masa başında keyifle? Temel eksikliği zayıf olan öğrenci sınavları kaybetmekle kalmaz, dersleri zayıf olduğu ve kendini sürekli başarısız hissettiği için özgüven eksikliği de yaşamaya başlar. Bu nedenle hayat başarısı açısından da bir an önce giderilmesi gereken bir problemdir. Bu yüzden matematiği sıfır olan birilerine ileri düzey matematik anlatmak son derece yanlıştır. Aynı İngilizce seminerine katılıp ancak İngilizce bilmeyen biri olarak seminerden hiçbir şey anlaşılamaması gibi. Matematiğin bir dili vardır. Önce o dili öğrenmek, sonrasında da konuşmak gerekir. Siz de bu aileye katılmak isterseniz öncelikle öğrencimizi hazır bulunuşluk sınavına alıp sınav sonucuna göre öğrencimizin altyapı eksikliklerini tespit ediyoruz. Sonrasında uzman öğretmenler tarafından bu eksikliklerimizi kapatmak için uygun programlar ile derslerimize başlıyoruz. Bireysel olarak uygulanan bu programlarımız kişiye özel olarak hazırlanmakta ve yazın kamplar ve yıl içerisinde özel ders ile uygulanmaktadır.